Çağrının tarihiyle ilgili 15 Şubat'ta olabileceğine dair medyada tabii haberler vardı. Ancak 15 Şubat'a yetişmeyebilir bu çağrı. Çünkü heyetimiz Kürdistan Bölgesel Yönetimine de çeşitli ziyaretler yapacak. Aynı zamanda hem heyetimiz hem parti merkezimiz çeşitli istişareleri devam ettiriyor. Bu istişarelerden çıkacak sonuçlarla birlikte elbette bunlar da Sayın Öcalan'a ulaştırılacak ve biz tahminimizce bu ay içinde böylesi bir tarihi çağrı gerçekleşebilir. Ve biz iktidara çağrımızı buradan yinelemek isteriz. Çözüm ve diyalogla ilgili, barış süreciyle ilgili yol haritalarını açıklamalılar. Sayın Öcalan üzerinde devam eden tecrit kalkmalı ve bugün sabahleyin İstanbul belediyelerine dönük gerçekleşen operasyon, Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanımıza verilen cezalar bu diyalog sürecini dinamitlemektedir. Bu nedenle biz çağrımızı buradan iktidara ve devlet aklına bir kez daha yapıyoruz. Barışın ve diyaloğun gelişmesinin önünü açın.